Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Witcher üç oyunundaki detayla ilgili bir video hazırladım. Videoya geçmeden önce daha fazla böyle detay videosu gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Buyurun videoya geçelim. Novigrad'a ilk ayak bastığımızda Triss'in cadı avcılarından saklanmak için kaçıp bıraktığı meydana yakın büyük dairesine uğruyoruz. Burada iki serseri bize Triss'in saklanıp nerede olabileceğinden bahsediyor. Eğer ki bu elemanlarla konuştuktan sonra Triss'in terk ettiği evine girerseniz ona dair birçok eşya buluyorsunuz.
Rend my heart open, then your love perfects.
Şifacılıkla ilgili malzemeler, Triss'in büyüye alerjisinden dolayı kullandığı tılsımlar, hiç adeti olmamasına rağmen yerde duran kıyafetleri ve Geralt'ı, dolayısıyla beni en çok etkileyen de hatıra gülü bulmamız ve tamamen solmuş olması. Kendisini bulduğumuzda hatıra gülünü sorabiliyoruz. Triss'in bize cevabı hatıra değil kendime uyarı olarak sakladım oluyor. Eğer ki oyunun başında Witcher iki kaydını kullan derseniz veya Witcher iki kayıt dosyanızı kendiniz yüklerseniz burada hatıra gülüne rastlarsınız. Tabii ki de eğer Witcher ikideki oyununuzda hatıra gülünü Triss'e verdiyseniz.
Blow into the storm.